Bal olaydı ağzım dilim, sen demeseydim.
Selçuklu ve Osmanlı'dan günümüze kadar ulaşan Sivas halıları mühürlü ellerde hayat buluyor. Sivas'taki halı dokuma atölyesinde yöreye özgü halıları ilmek ilmek dokuyan kadınlar ellerinde oluşan nasırları ustalık mührü olarak kabul ediyor.
Hanımların psikolojisi, evdeki psikolojileriyle de ilgileniyoruz. O da çok önemli çünkü eşlerine kızdıkları zaman veya da evde başka bir psikoloji yaşayınca burada kirkite biraz sert vurdukları zaman halının deseni bozuluyor. Ellerinde nasır olmayan halıyı iyi dokumuyor anlamına gelir. Halıyı iyi dokuyanların ellerinde nasır oluşuyor. Çünkü çok hızlı ve çok emekli bir halı e, yapıyorlar. Ve ona da kendileri profesyonellik mührü diyorlar ellerindeki nasırlara. Zaman zaman kına yaparlar çünkü elleri gerçekten çok yıpranıyor. Kınalı eller derler halıyı dokuyan ellere, daha çok bilirsiniz. Kına da biraz daha deriyi güçlendirdiği için zaman zaman kınayla da ellerini korumaya çalışırlar.
Attıkları ilmek sayısına göre ücret alarak aile bütçelerine de katkıda bulunan kadınlar halıları kirkit sesleri arasında türküler ve maniler eşliğinde dokuyor.
Bal olaydı ağzım dilim, sen demeseydim.